Yanımda Selçuk Gül var efendim. Şömineyi anlatacağım sizlere. Hoş geldiniz programımıza.
Sağ olun, teşekkürler, hoş bulduk.
Önce sizi tanıyalım, daha sonra şöminelere geçeceğiz.
Ben Selçuk Gül, yaklaşık olarak 1977 yılından beri babamın mesleğini devam ettiriyoruz. Babama da babasından, dedemizden devam eden, miras kalan mesleğimize devam ediyoruz. Şömine işi yapıyoruz. İşte doğal şömineler, ateşle yanan, elektrikli, doğal gazlı, sulu sistem vesaire şömine hizmetlerimiz var. Ayrıyetten yine doğal patlatma ve yapay kültür taşı şöminelerin üzerlerine işlemlerimiz de mevcut tabii. O şekilde hem kendi imalatımız var, her türlü haznesinden çerçevesine, bizim deyimimizle giydirmesine kadar bütün imalatlar bize ait oluyor. Bu şekilde faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Daha iyi bir hizmet vermek için gün geçtikçe kendimizi geliştirme çabasındayız. O şekilde.
Şimdi yaşınız çok genç gördüğüm kadarıyla. Kaç yaşındasınız?
Ben 23 yaşındayım.
23 yaşındasınız. Ata mesleği aslında. Babanıza da babasından kalan bir meslek. Kendi isteğinizle mi başladınız şömine işine yoksa biraz aile baskısı oldu mu?
İlk zamanlar tabii pek önemsemiyordum ben de yaşımın verdiği bir cahillikle diyeyim aslında ama şimdi şöyle bir şey var. Tabii ki baba mesleği çok çok önemli bir şey. Bir yerden sonra bir farklılık aramaya başlıyor insan. Tabii babam niye bu işi yapıyor ve dedem niye bu işi yapıyor? Şimdi her sektörde insanlar bazı işleri yapmak zorunda. Bu da tabii bir meslek, bu sektör çok da güzel bir şey aslında. İnsanların evine huzuru aynı zamanda sokabiliyoruz vesaire.
Girdiniz çıkamadınız bence bir daha bu işe.
Evet, aynen o şekilde oldu. Şu anda çok büyük keyif aldığım ve zevkle sürdürdüğüm bir sektör, bir meslek ve sonuna kadar da devam ettireceğim bir sektör, meslek yine aynı şekilde.
Harika. Az önce kullandığınız ifade gerçekten çok doğru. İnsanların evine huzur sokuyoruz.
Evet,
Şömine olan evde bir huzur oluyor değil mi?
tabii ki.
Nasıl bir etkisi var bu şöminenin böyle?
Nasıl bir etkisi var? İşte insanlar günün yorgunluğunu atmak istiyor tabii. İşten gelenler oluyor, yorucu bir gün geçirenler oluyor, kış günlerinde vesaire. Şöminenin başına akşamları yemekten sonra çayını, kahvesini vesaire alıp sıcak bir ortam hazırlamasına yardımcı oluyoruz tabii.
Nasıl bir etkileri oluyor? Rahatlatıcı, huzur verici tabii ki olmazsa olmaz. İnsanların tamamen nedensiz yere bir anda mutlu olabilme hislerini taşıyor aslında, ifade ediyor. Buna sebebiyet veriyor ve bu bizim için çok büyük bir keyif. Yani biz de aynı şekilde mutlu oluyoruz. Müşterilerimizi müşteri gözüyle görmüyoruz. İsmi müşteri ama bize gelen herkes bizim ailemizin bir parçasıdır. Kendi ailemizden görüyoruz. Kendi evimizde ne olmasını istersek aynı şekilde bize gelen insanlarımızın, vatandaşlarımızın aynı şekilde mutlu olmasını öngörüyoruz öncelikle. Bunu talep ettiğimiz zaman, bunu istediğimiz zaman, bunu amaçladığımız zaman zaten başarılı olmamak elde değil.
Harikasınız. Efendim şöminecide yaptığımız röportajı elbette ki şömine başında yapacaktık. Selçuk Bey sağ olsun bizler için şömineyi yaktı. Sıcak sıcak da böyle mis gibi bir etkisi var. Şimdi gördüğüm kadarıyla burada birçok farklı şömine var. Hepsinin adı şömine ama mutlaka hepsi aynı değil. Nedir türleri efendim? Neye göre tercih ediyor alıcılar, ev sahipleri ya da yaptırmayı düşünenler bunları neye göre tercih ediyor?
Şimdi şu şekilde yine aynı şekilde insanlarımız dağ evinde ahşap vesaire klasik evler yapabiliyor. Bu evlerin modeline de uygun, evin yapısına uygun, mimarisine uygun klasik, rustik modeller seçebiliyorlar. Doğal taşlı tamamen, yani böyle hazırlanıp da değil de tamamen natürel, doğal bir şekilde hizmetlerimiz de oluyor. Onun dışında şehir içinde vesaire yine tabii tüm hizmetlerimiz var. Bizim hizmetlerimiz klasik, rustik ve modern şömineler odunlu olmak üzere. Tabii bunların bahsettiğim gibi az önce elektrikle doğalgazlı sulu sistemleri de mevcut. Sulu sistemden ziyade mesela şehir içinde veya şehir dışında doğalgaz yok. Yaktığımız sulu sistem haznemizde, şöminemizde yerden ısıtmaya kadar peteklerden doğalgaz görevini görmeye yarayan sistemlerimiz mevcut. Yani bütün evlerinizi 500 metreye kadar, 1000 metrekareye kadar ısıtma garantimiz mevcut.
Her eve şömine yapılır mı?
Her eve şömine yapılır mı? Evin müsaitlik durumu olduktan sonra, müsaitlik durumundan kastım şu şekilde. Şömine için ideal hazne standart ölçüleri mevcuttur. Bu haznelerin ve tabii olmazsa olmaz ısı yalıtım malzeme için, şömine için en basit uyarlanabilir bir alanımız mevcutsa ve aynı şekilde şömine bacası, baca çıkışları normal soba, döküm soba, kuzine soba vesaire baca çıkışlarıyla bir değildir. Daha büyük bir enerji verdiği için soba bacasından mesela daha da büyüktür.
O ölçüler doğrultusunda uygunluğu varsa her eve yapılabilir. Standart dairelere, dublekslere, villalara vesaire tüm evlere yapılabilir. Baca çıkışı yoksa, ev müsait değilse yine oralar için de özel hizmetlerimiz mevcut.
Selçuk Bey, örnek veriyorum, ben evimde bir şömine istiyorum ama evim çok müsait değil. Onu müsait hale getirebiliyor musunuz şömine için?
Getirebiliyor muyuz? Açıkçası şöyle söyleyeyim. İlla ki her ev için düz duvarlarda veya köşelerde ortalama ideal bir şömine için yer müsaitlik durumu vardır. Evin yapısı itibariyle kiriş, kolon vesaire denk gelmiyorsa baca çıkışını bizler de açabiliyoruz yine aynı şekilde. Çatılarda baca sistemlerimiz mevcut. Yine aynı şekilde hepsini biz yapabiliyoruz. Yani sıfırdan inşaat halindeki bir evde olursa yine aynı şekilde yapıyoruz. Olmazsa yine aynı şekilde yapabiliyoruz. Bitmiş evlere de yapabiliyoruz bu hizmeti. Zorluk tabii ki çıkarmıyoruz müşterilerimize. Şu şekilde yaptığımız hizmetin her türlü temizliğini vesaire bizler de sunuyoruz. Aynı gün içerisinde önlem olarak yine yerlere vesaire, duvarlara, eşyalar varsa her yeri her şekilde kapatıyoruz. Önce bir önlem alıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra işimize başlıyoruz.
Peki garantili mi yaptığınız şömineler?
Garantili mi? Şu şekilde ithal ürünlerin tabii ithal olmasıyla alakalı verdiği şirketlerin bir garanti süresi var. Bu ne kadar? 2 yıl, 3 yıl arası değişiyor. Ama bizim kendi yerli ürünlerimizde 5 yıl, 6 yıl, 10 yıl garantiyle aynı şekilde olabiliyor. Ya bu aslında modelin, haznenin verimliliğine, dayanıklılığına bağlı bir durum. Mekanizmasına bağlı bir durum. Ya bazı modellerde atıyorum 10 yıl garantimiz mevcut olabiliyorken bazı ürünlerde 5 yıl olabiliyor.
Şunu biraz kısabilir miyiz? Yandık efendim, yandık. Şömineden <laughs> öyle bir alev geliyor ki maşallah. Harıl harıl, harıl harıl mı denir? Harıl harıl yanıyor. Peki şöminenin huzur verici etkisinin yanında bir dekoratif etkisi de var ki siz buna inanılmaz dokunuşlarla teslim ediyorsunuz müşterilerinize gördüğüm kadarıyla. Her şey, bütün tasarımlar, dizaynlar, bu doğramalar, kalıplar, her şey size mi ait?
Evet, hepsi bize ait. Yani her şeyle birlikte tabii şu şekilde izah edeyim. Kalıp şu anda buradaki showroom'umuzda hiçbir şekilde bir kalıp örnek modeller yok. Bunların hepsi tamamen el işçiliğiyle bizim kendi imalathanemizde, kendi yapım aşamamızda, sürecimizde vesaire hepsi kendi sıfırdan ulaşıyor.
Ya müthiş bir dekoratif havada katıyorsunuz aslında evlere.
Evet, evet. Atıyorum bazı modeller 3 günde 5 günde. Modellerden kastım dışındaki, haznenin dışındaki çerçeve. Biz kendi ismimizle giydirme diye isimlendiriyoruz. Bunu 3-5 günde hazırlanan modellerimiz de mevcutken yine aynı şekilde bir yıl, bir yıl çok özür dilerim, bir ay, 2 ayda da tasarlanabilen, üretilebilen özel üretim işlemlerimiz de mevcut, modellerimiz de mevcut.
Şimdi siz şömineyi yapıyorsunuz ve gidiyorsunuz. Daha sonra o şömineyle ev halkı haşır neşir oluyor. Ev halkı neye dikkat edecek peki şömine kullanırken?
Ev halkı neye dikkat etmeli şömineyi kullanırken? Şimdi her var olan ürünün illaki dezavantajları da olacaktır. Avantajları olduğu gibi dezavantajları da olacaktır. Şimdi bu sistemde belli bir, bunlar kapaklı, camlı, orijinal şömine camlı haznelerdir. Şömine yanarken belli bir hava akımı yapıyor. Bacadan çekiş söz konusu tabii. Şimdi bu çekiş söz konusuyken kapağı açtığınız zaman, şöminenin kapağını açtığınız zaman eğer hızlı bir şekilde açarsanız ister istemez havayı o akımdan ayırdığınız için ve ortama, söz konusu ortama, ateşin yandığı ortama ekstra bir hava girişi olduğu için hızlı bir şekilde açarsanız bir duman verir. Abartı bir duman vermez. Çok az, gözle nadir görülebilen bir duman verebilir. Kapakları açarken yavaş açabilirler. Onun dışında tedbir olarak hiçbir şeye gerek yok. Şu şekilde. Tamamen sizin elinizde. Var olan yeni odun attığınız takdirde bile var olan bir ateşi söndürmek, 10 dakika 15 dakika içerisinde söndürmek ve yeni şömineyi yaktığınız zaman 3-5 dakika içerisinde sıfırdan gözle görülür çok iyi bir durumda yakmak yine sizin elinizde. Kendi altında mekanizması var. Ayrıca tüm ürünlerimiz klapalıdır. Klapa bacaya daha çok duman verme, açma kapatma, uyku moduna alma ve uyku modunu açmaya yarayan bir sistem mekanizmasıdır.
Uyku modu da var yani şöminelerde.
Evet, evet, uyku modu da var. İşte müşterilerimiz, insanlarımız atıyorum şömineye yeni odun attılar, şömineyi yaktılar. Misafirliğe gidecekler. Misafirliğe gidecekleri zaman iki tane, üç tane odun atıyorlar içerisine ve altını uyku moduna alıyorlar. Tabii ki şömine sönmeyecek şekilde uyku moduna alıyorlar. Biz zaten tüm müşterilerimize bunu detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Hatta yaptığımız aynı gün, işlemi bitirdiğimiz gün içerisinde şöminelerini yakıyoruz. Memnuniyetlerini aldığımız takdirde işimizi teslim ediyoruz. Aksi takdirde beğenecekleri duruma gelene kadar devam ediyoruz. İçimiz rahat etmiyor açık konuşmak gerekirse. Misafirliğe gidiyorlar, kaldığım yerden devam edeyim. Misafirliğe gidiyorlar. 3 saat, 4 saat, 5 saat, 6 saat sonra geldiklerinde bile hala şömineleri yanıyor oluyor. Ama kısık derecede. Ve geldikleri yerde, geldikleri zaman tekrar şöminelerini yakmak için uğraşmıyorlar.
Harika. Şimdi odunla yanan şöminelerin yanında elektrikli şömineleriniz de var. Buharlı, ışıklı, renk değiştiren. Teknolojik şömine mi oluyor onlar da efendim?
Onlar tamamen doğal ateşin bulunmadığı ama doğal ateş hazzı hissi vermelerine yarayan hazne çeşitleri. Atıyorum doğal gazda çalışan hazneler de mevcut. Onların işte mesela gerçek ateş mevcut ama tamamen odun, doğal bir odunla yanan bir ateş değil. Doğal gazla, enerjisini doğal gazdan alan bir modeldir. Elektrikliler yine aynı şekilde Elektrikten enerjisini alan bir modeldir. Bu da gerçek ateşi yansıtmaz. Gerçek ateş olmaz. Ama yine de sıcaklık verilebilir. Ortalama bir 30-50 metrekare alanı ısıtabilir. Ve 9-10 farklı renk seçeneği mevcuttur. Bluetooth, AUX vesaire şarkı da dinleyebilirsiniz. Ses sistemi çok tatmin edici, çok iyidir. Yine aynı şekilde.
Akıllı şömine o zaman.
Evet, akıllı şömine de diyebiliriz elektrikli şöminelere.
Şu an tam olarak neredeyiz? Evine bir şömine yaptırmak isteyenler sizlere nasıl ulaşacak?
Biz şu anda Kocaeli Kartepe ilçesinde Sapanca Yolu üzerindeyiz. Tam adresimiz Sarımeşe Mahallesi, Sapanca Yolu Caddesi, numara 168, Kartepe, Kocaeli. Konuma Gül Şömine yazıldığı takdirde de yine aynı şekilde açık adresimiz çıkmakta.
Harika. Sosyal hesaplardan nasıl ulaşacaklar sizlere?
Sosyal hesaplardan Instagram olarak Gül Şömine yazıldığında çıkıyoruz. Yine aynı şekilde YouTube kanalımızda Gül Şömine diye mevcut. Facebook hesabımız yine aynı şekilde Gül Şömine diye mevcut.
Harika. Efendim çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Şömine başında muhteşem bir sohbet gerçekleştirdik efendim. Biraz sıcak tabii. Şömineden bayağı kuvvetli ateş geliyor, ısı geliyor. Ama oldukça keyifliydi. Şömineyi anlatmaya çalıştık efendim sizlere işinin ustasıyla birlikte. Veda edelim mi?
Kendinize çok çok iyi bakın. Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz.